Merhaba sevgili aslanlar. Bugün 15 Aralık Pazar, Güneş günündeyiz. Sosyal yaşamın ön planda olacağı bir gün geçirebilirsiniz. Sergi, konser, yemek gibi kalabalık aktiviteler içerisinde yer alabilirsiniz. Akşam saatlerinde görevlerinizle ilgili düşünceler içerisinde olabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 15 Aralık Pazar, Güneş günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay bugün sabah 4.55'te Venüs'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay sabah 8.42'de İkizler Burcu'na geçiş yapacak. İkizler Burcu'ndaki ay tatil günü olmasına rağmen hareketli bir gün vaat ediyor bugün. Gün içerisinde yoğun bir haberleşme trafiği olabilir. Çevremizdeki kişiler ve yakınlarımızla görüşebilir, uzun sohbetler yapabiliriz. Bunun yanı sıra geziler, seyahatler için de uygun bir gündeyiz. Ay-Neptün karesi bazı zihinsel kararsızlıklar, dalgınlıklar yaratabilir. Ancak Ay-Mars üçgeni öğle saatlerinden itibaren enerjimizi çok yükseltecektir. Sosyal ortamlara katılmak, spor yapmak, açık havada zaman geçirmek, gezmek için bugünü değerlendirebiliriz. Özellikle hava ve ateş grubu burçlar için hareketli ve eğlenceli bir gün olabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.